Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Polis 2. Arkadaşlar sizinle birlikte bugün Brokhaven'dayız. Arkadaşlar bugün şehir çok kalabalık ve bugün şehirde ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Helikopter var. Arkadaşlar bugün size helikopteri göstereceğim. Harika görünüyor. Eğer içine de binebilirsek sizinle birlikte helikopterle gezeceğiz arkadaşlar. Helikopterle. O bir polis helikopteri arkadaşlar. Evet, o bir polis helikopteri arkadaşlar. Bu da bizim arabamız, bakın gördünüz mü? Bugün farklı bir arabayla geziyoruz. Çünkü arkadaşlar diğer arabayla kaza yapmıştık biliyorsunuz. Bu arada görevimize başlamadan hemen amirlerimize bilgi verelim arkadaşlar. Çünkü bilgi vermeyi unutunca amirlerimiz bize çok kızıyorlar. Amirlerimin dikkatine şu anda polis karakoluna geldim ve görevlerime başlıyorum. Bu arada şehirde helikopter var. Amirlerimin bilgisi olsun istedim. Helikopter var, helikopter. Şehirde bir helikopter var. Şimdi arkadaşlar hemen çıkalım ve o helikopteri aramaya başlayalım arkadaşlar. Eğer bulursak onun içine binmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım o helikopter nereye gitti? Şimdi onu bulacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bu araba çok güzel ama çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Yavaş gittiği için bu arabayı sevmiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü başka aracımız yok. Şu anda başka aracımız olmadığı için devriyemizi bugün bu araçla açacağız. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki o helikopteri aramaya başladık arkadaşlar. Eğer görebilirsem mutlaka ona bineceğim. Mutlaka ona bineceğim. Aha gördüm arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın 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 arkadaşlar. Çatıda bekleyin bekleyin bekleyin. Bakın görüyor musunuz çatıda? Çatıya inmiş arkadaşlar. Şimdi ona nasıl binebiliriz? Durun hemen arabayla o tarafa doğru gidelim bakalım. Aa burada yangın çıktı. Arkadaşlar adamın evinde yangın çıktı. Bekleyin hemen yangını söndüreceğim. Arkadaşlar adamın evi yanıyor. Evi yanıyor. Hemen hemen yangını söndürelim. Hemen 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 arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. İyi ki bu tarafa gelmişim arkadaşlar. Buraya geldiğim için yangını fark ettim. Hemen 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 yangını söndürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama kapısı kilitli. Kapısı kilitli mi? Değil arkadaşlar. Harika harika arkadaşlar. Hemen adamın kapısını açtım ve evini söndürüyorum arkadaşlar. Yangın çok büyük. Arkadaşlar her yer yanıyor. Görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Hemen hızlı bir şekilde her yeri söndürelim. Adam evde olmadığı için görmemiş arkadaşlar. Sanırım burada yangın alarmı da yok. Bakın görüyor musunuz? Ben kendim söndürüyorum. Çünkü ben bir polis memuruyum arkadaşlar. Bakın buraları söndürdüm. Şurayı da söndürelim. Hemen hemen oturma dostum. Hadi hadi hızlı bir şekilde buralar hemen söndür çabuk. Arkadaşlar çok panik yaptım. Çünkü ateş büyürse her yeri yanabilir arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın bakın bakın. Burayı da söndürdüm. Hemen çatıyı da kontrol edelim arkadaşlar. Çatıda yangın var mı bakalım. Söndürdük arkadaşlar. Başarılı bir şekilde yangını söndürdük. Neden? Çünkü ben bir polis memuruyum arkadaşlar. Bakayım. Hanımefendi eviniz yanıyor. Görmüyor musunuz? Hanımefendi, hanımefendi görmüyor musunuz? Eviniz yanıyor. Siz nasıl bir ev sahibisiniz? Evinize dikkat edin. Eviniz yanmış, sizin haberiniz yok. Beni kızdırmayın lütfen. Beni lütfen kızdırmayın. Daha dikkatli olun.
Evinizde yangın çıkmış, haberiniz yok. O ateşi de söndürün. Kapının önündeki ateşi çabuk söndürün. Beni kızdırmayın. Arkadaşlar uyardım. Görüyorsunuz değil mi? Evi yanıyor ama haberi yok arkadaşlar. Evi yanıyor, haberi yok. Arkadaşlar eğer ben helikopter için oraya çıkmasaydım kesinlikle haberim olmayacaktı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu arada helikopter nereye gelmiş arkadaşlar? Tabii ki polis merkezinin yukarısına gelmiş. Hemen yukarıya çıkalım. Ve orada adam varsa onunla birlikte helikoptere binelim arkadaşlar. Size daha önceki bir bölümde daha söz vermiştim ama helikopter burada olmadığı için size gösterememiştim. Arkadaşlar buraya geldim ama bunun sahibi yok. Sahibi yok. Sahibi olmadığı için de ben de sürmesini bilmiyorum. Sürmesini bilmediğim için sizinle birlikte bununla uçamayacağız. Eğer bunu uçarken görürsem mutlaka sizinle birlikte binerim arkadaşlar. Merak etmeyin. Buradan ineceğim ama düşmeyeyim arkadaşlar. Burası çok yüksek. Burası çok yüksek. Yüksekten düşersem ayağım acır arkadaşlar. Şuradan yavaşça ineyim ve merdivenlerden devam ederekten gideyim arkadaşlar. Merhaba dostum, ne yapıyorsunuz? Üst kata çıkmak yasak. Arkadaşım üst kata çıkmak yasak. Burası sadece polislere ait. Lütfen burayı terk edin. Hemen burayı terk edin. Acaba bunlar helikopter için mi geldiler? Arkadaşlar evet evet evet, bunlar helikopter için gelmişler galiba. Arkadaşlar görüyor musunuz? Helikoptere bindim. Helikoptere bindim arkadaşlar. Helikopterle uçuyorum. Bakın görüyor musunuz? Ben bir polisim ve helikopterle uçuyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Devam edin, devam edin, devam edin. Arkadaşlar bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar şehri koruyan askerler. Bakın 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 arkadaşlar. Helikoptere bindim. Helikoptere bindim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel uçtuğunu görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Helikopterle ta nereye kadar çıktığımı gördünüz mü arkadaşlar? Eyvah. Arkadaşlar silahla ateş ediyorlar. Kaçın kaçın kaçın, silahla ateş ediyorlar. Arkadaşlar silahla ateş ediyorlar. Bunlar kim? Askerler geldi. Benim saklanmam gerekiyor arkadaşlar. Ben bir polisim ama çok korkuyorum arkadaşlar. Çünkü benim silahım yok. Silahım olmadığı için çok korkuyorum arkadaşlar. Askerler geldi. Onlar mutlaka onlara müdahale edecekler. Merak etmeyin. Tekrardan helikoptere bineyim arkadaşlar da. Buradan hemen kaçmak istiyorum. Geleyim, burada bekliyorum. Çabuk çabuk acele edin. Arkadaşlar birine bir şey olmuş. Bakın görüyor musunuz? Birine bir şey olmuş. Dostum ne oldu? Neyin var? Neyin var? Hemen kalk, hemen kalk. Neyin olduğunu söyle. Çabuk çabuk. Arkadaşlar birine burada bir şey olmuş. Adam bayılmış galiba arkadaşlar. Bunu nasıl hastaneye götüreceğiz? Hemen ben bir bakayım. Doktor varsa çağırayım. Doktor, hemşire, doktor, hemşire. Adam bayılmış. Alo, imdat, imdat, yardım edin. Doktor, hemşire, kimse yok mu? Doktor, hemşire. Arkadaşlar bu hastanede hiç doktor ve hemşire yok. Birine bir şey oldu mu? Kimse yardım etmiyor. Nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Merhaba doktor, hemşire, burada kimse yok mu? Doktor ya da hemşireye ihtiyacım var. Çabuk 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 çabuk. Helikopterin yanında biri bayılmış. Çabuk. Yok arkadaşlar, ben gidip yardım etmeye çalışayım arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine doktor da yok, hemşire de yok arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum. Adam orada düşmüş ve bayılmış. Helikopterin yanında kalmış. Bekleyin dostum, ben siz gitmeyin. Bekleyin bekleyin bekleyin. Beni de alın, beni de alın, beni de alın, beni de alın. Bekleyin, beni almadınız, beni unuttunuz. Ben de polisim, beni almadınız. Arkadaşlar bensiz gittiler, bensiz gittiler. Onları nasıl yakalayacağım ben? Onları ben şimdi nasıl yakalayacağım arkadaşlar? Ben de polisim ama beni almadılar. Eyvah arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Bensiz uçuyorlar.
Bensiz uçuyorlar arkadaşlar. Çok moralim bozuldu. Çok moralim bozuldu. Dostum beni de bekleyin. Beni de beklemeyin. Duymazlar ki. Çok uzaktalar arkadaşlar. Beni nasıl duyacaklar? Tabii ki duymazlar. Arkadaşlar nasıl yakalayabiliriz? Arabamızla gidelim. Hemen arabama bineyim ve onların nereye gittiğini takip edeyim arkadaşlar. Bakalım belki eğer bir yere inerlerse onlarla birlikte gidebilirim arkadaşlar. Ama şu anda onları yakalayamıyorum. Biraz hızlı gitmiyor. Gitse araba harika olacak ama gitmiyor arkadaşlar. Bu arabanın hızlı gitmesi lazım. Bu araba benim çok sinirlerimi bozuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? En tepeye gittiler. Bu arabayla ben oraya nasıl çıkacağım? Oraya tabii ki çıkamam arkadaşlar. Bu araba zaten yavaş gidiyor. Onların buraya gelmesini beklemem lazım. Büyük ihtimal buraya gelirler. Çünkü burada bir tane adam hastalandı. Ona yardım etmeye geleceklerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada hastanede neden kimse yok? Beni kızdırıyorlar. Bu hastanede neden kimse yok? Amirlerime bilgi vermem lazım. Amirlerime bilgi vermem lazım. Çünkü hastanede hiçbir zaman durmuyorlar arkadaşlar. Bu çok sinir bozucu. Şimdi arkadaşlar çıkıp onları aramam lazım. Onları tekrardan aramaya başlamam lazım. Çünkü çok zevkliydi. Onlara tekrar binmek istiyorum arkadaşlar. O helikoptere tekrardan binmek istiyorum ama bu adam nereye gitti? Akşam oldu. Onların bir daha geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Çok moralim bozuldu. Çok moralim bozuldu. Normalde ben de bir polis memuruyum. Beni de almaları gerekiyordu ama almadılar arkadaşlar. Şimdi ne diyelim? Tabii ki yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü adamların kendi helikopteri, ister alırlar ister almazlar. Ama çok moralim bozuldu. Arkadaşlar şöyle bir kontrol edelim. Bakalım buranın kapısı açıksa buraya girelim. Çünkü benim şu anda evim yok arkadaşlar. Biliyorsunuz evim yıkıldı. Hanımefendi, beyefendi kapıyı bir açabilir misiniz? Hanımefendi, beyefendi kapıyı bir açabilir misiniz? Lütfen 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 lütfen, burada kaldım. Hanımefendi, beyefendi. Açmıyorlar arkadaşlar. Kapıyı açmadılar. Şuna soralım. Dostum merhaba merhaba merhaba. Dostum merhaba merhaba merhaba. Ben de girebilir miyim? Lütfen lütfen ben de girmek istiyorum. Kapıdan içeriye girdim ve adamın evine girdim. Umarım beni kovmaz arkadaşlar. Umarım beni kovmaz. Adamdan kaçtım. Kaç kaç kaç. Adam geliyor. Kaç dışarıya, kaç dışarıya, kaç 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 kaç. Adam beni yakalamasın arkadaşlar. Eyvah kapıyı kilitlemiş. Kaç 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 kaç. Hanımefendi az kalsın bana bir şey yapabilirdi arkadaşlar. Çünkü adamın evine izinsiz girdim. Adamın evine izinsiz girmemem lazım arkadaşlar. Böyle şekilde adamların evine izinsiz girersem beni şikayet edebilirler veya bana bir şey yapabilirler arkadaşlar. Çünkü kimsenin evine izinsiz girmeye hakkımız yok. Hanımefendi evinize girebilir miyim? Hanımefendi evinize girebilir miyim? Lütfen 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 lütfen. Arkadaşlar kimse evine girmeme izin vermiyor. Benim evimde şu anda tamir var arkadaşlar. Evimi tamir ediyorlar. O yüzden bir gidecek yerim yok. Birinin evine girmem lazım. Bu da evini götürdü arkadaşlar ya. Benim gireceğimi anlayınca hemen evini götürdü. Çünkü ben tek başına bir adamım arkadaşlar. Sanırım benden korkuyorlar. Her neyse arkadaşlar şu an hiç canımı sıkamam. Hemen gideceğim. Suya gireceğim ve biraz yüzeceğim arkadaşlar. Hemen şu şekilde suya bir gireyim. Su harika arkadaşlar. Suyun ne kadar harika olduğunu görüyor musunuz? Biraz soğuk. Akşam olduğu için biraz soğuk ama sorun yok arkadaşlar. Gelmişken bir de salıncakta da sallanayım şu şekilde. Bakın bu salıncağı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın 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 ne kadar hızlı sallanıyorum. Görüyor musunuz? Bakın bakın şimdi zıplayacağım. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Şimdi zıplayacağım.
Bu arada arkadaşlar helikopter gelmedi mi? Şu helikopteri bir kontrol edeyim. Helikopter geldiyse biraz da helikopterle gezmek istiyorum arkadaşlar. Müziği kapatın, müziği kapatın. Şu an müzik açamazsınız. Çünkü akşamları müzik açmak yasak. Arkadaşlar beni hiç kimse dinlemiyor. Ben bir polis memuruyum ama beni kimse dinlemiyor. Şimdi onlara ceza yazacağım ve suçlu olacağım. Kimseye ceza yazmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten ben dışarıda tek başıma kaldım. Hanımefendi, beyefendi, hanımefendi, beyefendi. Burada kalabilir miyim? Sizin evinizde yaşayabilir miyim? Hanımefendi, beyefendi. Arkadaşlar buranın sahibi yok. Bu evin sahibi yok. Acaba bu evin sahibi kim arkadaşlar? Bakalım şu evi kontrol edelim. Bu ev benim değil bu arada arkadaşlar. Buraya ben onlardan izinsiz bir şekilde girdim. Bakın burada para kasaları da var, görüyor musunuz arkadaşlar? Ama biz kimsenin parasına dokunmayız arkadaşlar. Çünkü neden? Biz bir polis memuruyuz ve kimsenin eşyasını almayız arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, hemen alt kata ineceğim ve dışarıya çıkacağım. Bakın görüyor musunuz? Kapısını kilitlememiş. Bu kapıyı kilitleyin. Bu kapıyı kilitleyin. Bakın bu şehirde çok fazla suçlu var. Başınız belaya girebilir. Lütfen bu kapıyı kilitleyin, beni kızdırmayın. Arkadaşlar onlar da uyardığıma göre hemen şehri gezmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Şu helikoptere tekrardan binmek istiyorum arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Ne kadar güzel gezdiğimi gördünüz mü arkadaşlar? O helikoptere bayıldım, bayıldım. Şu arabaya binebilir miyim arkadaşlar? Belki bu araba hızlı gidiyordur. Bunu da kilitlemiştir arkadaşlar. Buna da binemiyorum. Arkadaşlar merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar merhaba, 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 merhaba. Bir sorun olursa bana söyleyebilirsiniz. Ben polis Riki'yim. Arkadaşlar siz beni tanımıyorsunuz ama ben bu şehrin polis memuruyum arkadaşlar. Hiç çekinmeden bana söyleyebilirsiniz bir sorun olduğunda. Şimdi arkadaşlar onlara da söylediğimize göre şehre dolaşmaya devam edelim. Hadi arabayla gidelim arkadaşlar. Biraz da arabayla gezelim arkadaşlar. Arabam çok güzel. Görüyor musunuz? Arabam çok güzel ama yavaş gidiyor arkadaşlar. Yavaş gittiği için bu arabayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Ben çok hızlı araba istiyorum. Evet, benim çok hızlı bir arabam vardı ama o arabayla kaza yaptım arkadaşlar. Kaza yaptığım için mecburen bu arabaya binmek zorunda kaldım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Eyvah. Eyvah arkadaşlar ben bir yere düştüm. Arkadaşlar ben bir yere düştüm, burası da. Eyvah arkadaşlar burası mezarlık. Kaçın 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 arkadaşlar, gördünüz mü? Onun içine düştüm. Onun içine düştüm arkadaşlar. Şok oldum. Onun içine düştüğümü gördünüz mü? Kaçın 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 kaçın. Çok korktum arkadaşlar. Çok korktum arkadaşlar. Orada bir mezarlık var ve onun mezarlık olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Çok korktum. Siz gelirseniz dikkatli olun. Sakın o tarafa gitmeyin arkadaşlar. Merhaba dostum, nasılsın? Merhaba, bir sorun olursa bana söyleyebilirsin. Ben polis Riki'yim. Arkadaşlar uzun zamandır kaydıraktan da kaymadık. Şuradan hemen kaydıraktan bir kayayım arkadaşlar. Bakın bakın bakın, gördünüz mü ne kadar güzel kaydım, gördünüz mü? Nefes alamıyorum ama nefes alamıyorum, hemen çıkmam lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı hızlı. Şurada biri var. Hanımefendi merhaba, beni bekler misiniz? Hanımefendi bekleyin bekleyin bekleyin, tanışalım. Bekleyin bekleyin bekleyin. Sizin kim olduğunuzu öğrenmem lazım. Çünkü sizin bir evraklarınızı görmem lazım. Sizi tanımıyorum. Sizi hemen görmem lazım. Okula girdiniz.
Okulda bugün çalışma yok çünkü bugün akşam oldu. Akşamlar okula kimse giremez. Bakalım. Hanımefendi merhaba merhaba, nasılsınız? Hanımefendi merhaba merhaba. Öğretmen misiniz? Ha, tanıdım sizi. Siz bu okulun öğretmenisiniz. Arkadaşlar o burada çalışıyor, merak etmeyin. Onu yabancı birisi zannettim ama yabancı değilmiş. Endişelenmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi buralarda kontrol edelim. Arkadaşlar burası da silahçı, bakın görüyor musunuz? İstersen buradan silah alabilirim. Ama şu anda burası kapalı olduğu için almıyorum arkadaşlar. Bu arada benim silah kullanmam yasak arkadaşlar. Çünkü ben asker değilim, polisim arkadaşlar. Bu şehirde sadece askerler silah kullanabilir arkadaşlar. Size bir yer daha göstereceğim. Burası da oyun salonu arkadaşlar. Gelirseniz burada oyun oynayabilirsiniz. Bugün size şehir tanıtıyorum sadece arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Arabayla biri geliyor. Ya dostum yavaş yavaş, bu kadar hızlı yapma. Bu şehirde bu kadar hızlı araç kullanamazsın. Dostum bir sorun var. Bir sorun var. Hanımefendi bir sorun var. Bu adam sizi rahatsız mı ediyor hanımefendi? Bana söyleyebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar. Helikopteri bulamadım. Amirlerime görevimi bitirdiğimi söyleyeceğim ve günü bitireceğim amirlerimin dikkatine. Şu anda görevimi bitiriyorum ve evime doğru gidiyorum. Lütfen bir sorun olursa bana söyleyebilirsiniz. Helikopteri getirmediler. Onu lütfen takip edin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.